Hocam, şimdi çok ilginç bir soru var. Hı. Tüp mide ameliyatından sonra çıkan mideyi nereye götürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Mangala götürün falan diyor. <laughs> Yok tabii öyle bir şey de. Patolojiye gidiyor. Çıkan mideler patolojiye gidiyor. Patoloji onu inceliyor. O dokuda herhangi bir farklı bir hücre varyasyonu var mı yok mu diye incelemeye gönderiyoruz.
Peki midemden ne kadar parça alacağını neye göre karar veriyorsunuz? Hasta buna karar verebilir mi?
Buna hasta karar veremiyor aslında. Bu bir standart. Tüp mide ameliyatında mideye bir tüp yerleştiriyoruz ve bu tüpün etrafında mideyi kesiyoruz. Bu da yaklaşık olarak yüzde seksene tekabül ediyor ve bütün hastalarda bu şekilde standarttır.
Peki hocam, obezite cerrahisine neden tüp mide ameliyatı deniliyor? İçime bir tüp mü yerleştiriyorsunuz? Artık midemde bir tüp mü olacak?
Artık midende bir tüp olmuyor. O tüpü yerleştirdiğimiz tüpü ameliyattan sonra çıkarıyoruz. O tüp sadece senin midenin o yüzde yirmilik kısmını bize hesaplamaya yardımcı oluyor ameliyatta.